Bu hikayede yasak bir çekimin kıyısında dolaşacağız. Başlamadan önce, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsan çok mutlu olurum. Desteklerin benim için çok değerli. Bazen insan hayatın içinde kaybolur da fark etmez ya. Benim hikayem de öyle başladı. Adım Sevil. 33 yaşındayım. Kocam Cemal'le tam 9 yıldır evliyiz. 9 yıl. Az zaman değil. İlk zamanlar güzeldi. Kahkahalar, heyecanlar, umut dolu günler vardı. Ama zaman geçtikçe her şey soldu. Ne aşk kaldı, ne de özlem. Sadece alışkanlık. Sanki aynı evin içinde iki yabancı gibi yaşar olmuştuk. Kendimi unutulmuş gibi hissediyordum. Ne zaman aynaya baksam, gözlerimde eski ışıltıyı arıyordum ama bulamıyordum. Cemal için artık sadece evdeki biri olmuştum. Bir ses, bir gölge, bir mecburiyet. İşte tam da böyle bir boşlukta, o gün Cemal'in ailesinin evine gittik. Kalabalık, cıvıltı, kahkahalar vardı evde. Kadınlar mutfakta, erkekler bahçede, çocuklar her köşede koşturuyordu. Ben elimde çay tepsisiyle bir köşede sıkışıp kalmıştım. Nefes almakta bile zorlanıyordum. Tam o anda bir ses duydum arkamdan. "Ver abla, senin boyun yetmemiş buna," dedi bir gülümsemeyle. Ömer'di. Cemal'in kardeşi. Biz yıllardır abla kardeş gibi olmuşuzdur. Ama o an gözlerinde başka bir şey vardı. Tepsiyi uzatırken ellerimiz hafifçe değdi. Bir anlık bir temas. Ama içimde kıyamet koptu sanki. İçimde bastırılmış bir şeyler bir anda uyanıverdi. Başımı kaldırıp yüzüne baktım. O da bana baktı. Gözlerimiz çarpıştı. Bir saniyelik bir bakışmaydı ama İçimde yıllardır kıpırdamayan hisleri yerinden söküp attı. Çabucak başımı çevirdim. Nefesim daralmıştı. Kalbim deli gibi atıyordu. Ne yapıyorsun Sevil? Kendine gel. İçimden defalarca kendime kızdım. Bu his yanlıştı. O kocamın kardeşiydi. Sana yasaktı. Ama kalbim, aklımı hiç takmıyordu. Gün boyu fark ettim. Ömer de fırsat buldukça bana bakıyordu. Bir yandan gözlerimizi kaçırıyor, bir yandan gizlice birbirimizi arıyorduk. Sonra bahçeye çıktım. Biraz hava almak için. Çamaşır ipine havlu asıyordum. İp biraz yüksekteydi. Bir türlü yetişemiyordum. Tam o sırada Ömer yine sessizce yaklaştı. Nefesini boynumda hissettim. O kadar yakındı ki. "Ver abla, senin boyun yetmemiş buna," dedi. Sesi alaycı ama sıcacık bir tondaydı. Gülümsedi. O gülümseme içimi yakacak kadar sıcaktı. Havluyu elimden aldı. Parmaklarımız yine değdi birbirine. Ve o anda dünya durdu sanki. İçimde bir sıcaklık yayıldı.
Bacaklarım titredi. O an uzaklaşmam lazımdı. Ama kala kaldım. Sadece kalbimin güm güm sesini duyuyordum. Akşam olduğunda eve döndük. Cemal her zamanki gibi koltuğa yayıldı. Televizyonu açtı. Ben mutfakta, elimde boş bir bardakla, öylece dalıp gitmiştim. Gözümde o bakış. Ömer'in bakışı. O gece yatağa yattım. Cemal yüzünü dönüp uyudu. Ben ise sabaha kadar tavana bakıp düşündüm. 9 yıldır, belki de ilk kez, bir bakışla içimde kıvılcımlar çakmıştı. Yanlıştı evet. Biliyorum. Ama insan kalbine söz geçirebilir mi? Gözlerimi kapadığımda yine o gözler vardı. Ve içimde sönmeyen bir yangın. Ve o gece, kalbimden bir cümle geçti. Ben buna dayanamayacağım. İnsan bazen ne kadar dirense de, bazı şeylerin önüne geçemiyor. O gün, her şeyin başlangıcıydı. Ömer'le aramızdaki o ilk kıvılcımdan sonra, göz göze gelmelerimiz daha da sıklaştı. İkimiz de birbirimize dokunmaktan korkar olmuştuk. Ama aynı zamanda, istemeden birbirimize çekiliyorduk. Ertesi gün, Cemal iş için erken çıkmıştı. Ben kahvaltı sofrasını topluyordum. Ömer de bahçede uğraşıyordu. Tam camın önündeydi. İstemeden gözüm kaydı ona. Kolları sıvanmıştı. Terlemişti biraz. Güneş ışığında parlayan teni, güçlü kolları. İçimde, utançla karışık bir istek kabardı. Kendime kızdım. Ama yine de, ona bir bardak su götürmek bahanesiyle dışarı çıktım. Yanına geldiğimde başını kaldırdı. Göz göze geldik. İkimiz de bir şey söylemedik. Havada yoğun bir şey vardı. Nefes almak bile zor geliyordu. Bardağı uzattım. Parmaklarımız yine değdi. Bu sefer, elimizi çekmedik. Sadece bir an. Bir saniye kadar elim onun elinde kaldı. İkimiz de tutuk, ikimiz de yandık o anda. Sonra ben aniden toparlandım. Suyu bırakıp geri kaçtım. Ama o bakış, o parmak uçlarındaki sıcaklık tüm vücuduma yayılmıştı bile. Öğleden sonra kayınvalidem beni mutfağa çağırdı. Birlikte yemek yapacaktık. Ömer de malzeme getirmek bahanesiyle sürekli içeri girip çıkıyordu. Her geçişinde omuzlarımıza hafifçe değiyor. Her seferinde içimden bir ürperti geçiyordu. Bir keresinde dolap kapağını açarken elim kaydı. Tabak düşüyordu neredeyse. Ömer aniden refleksle arkamdan yakaladı beni. Ellerini belimde hissettim. Sımsıcak, güçlü bir tutuştu bu. Bir saniye bile sürmedi. Hemen bıraktı tabii. Ama o saniye benim için saatler gibiydi. Sırtımda ellerinin izini hissettim dakikalarca. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Sanki bütün dünya durmuştu. O gece herkes erkenden yattı. Ben de oturma odasında yalnızdım. Pencereden dışarı bakıyordum. Yaz gecesinin serinliği vuruyordu yüzüme. Bir ses duydum arkamdan. "Uyumadın mı?"
Döndüm. Ömer kapının kenarında durmuş bana bakıyordu. İçimden bir ses kaç, dedi. Ama ayaklarım yere çakılı kalmıştı. Birkaç adım attı. Aramızda sadece birkaç santim kalmıştı. Nefesini yüzümde hissettim. Sevil abla, dedi kısık bir sesle. Ben, bilmiyorum. Böyle olmasını istemedim. Gözlerim doldu. İçimde bir şeyler yıkıldı o anda. Ben de istememiştim. Ama olmuştu. İçimde yıllardır kurumuş duvarlar çatlamıştı. O an, bir anlığına sadece duygular konuştu. Ne evlilik, ne günah, ne yasak. Sadece o an vardı. Ömer elimi tuttu. Ve ilk kez parmaklarımız birbirine kenetlendi. Küçük, titrek bir dokunuştu bu. Ama her şey ondan ibaretti. Ne bir öpüşme oldu, ne büyük bir şey. Sadece birbirimize dokunduk. Kalplerimizin çıplak haline. Ve o gece, ben o sıcak avuç içini bırakmaya korkarak odama kaçtım. Ama içimde biliyordum. Artık geri dönüş yoktu. O dokunuşla, ikimiz de çoktan sınırı aşmıştık. Bazı geceler vardır. İnsanın kaderi bir bakışta değişir. O gece, işte o gecelerden biriydi. Ev yine sessizdi. Herkes odalarına çekilmişti. Ben bahçedeydim. Oturmuş yıldızları izliyordum. İçimde kocaman bir boşluk, ellerimde titrek bir bekleyiş. Ve o beklenen oldu. Ömer sessizce yanıma geldi. Bir şey demedi. Göz göze geldik sadece. Ve her şey gözlerimizde yazılıydı. Bu gece, ikimiz de kaybedecektik kendimizi. Bunu ikimiz de biliyorduk. Yavaşça elimi tuttu. Avuçları sıcacıktı. Sonra beni, kelimesiz bir anlaşmayla, bahçenin arka tarafındaki eski kiler gibi küçük kulübeye doğru çekti. Kalbim deli gibi atıyordu. Ayak seslerimizi bile duymuyordum neredeyse. Sadece kalbimin sesini. Kapı kapanınca ikimiz de derin bir nefes aldık. Küçücük bir alanda baş başa kalmıştık. Hava kokusu ağırdı. Toprak, eski tahta ve ikimizin nefesi birbirine karışıyordu. Bir anda oldu her şey. Ömer aniden yüzüme yaklaştı. Gözlerimi kapattım. Dudakları dudaklarıma değdiğinde dünya sanki üzerimize çöktü. İlk öpücük hafifti. Titrek. İkimiz de ürkek. Ama sonra tüm bastırdığımız duygular alev aldı. Sarılırken ellerimiz birbirini aradı. Buldu, kayboldu. Ömer'in sıcaklığına sığındım. Ellerimle omuzlarını kavradım. O beni belimden sımsıkı çekti kendine. Öpüşmelerimiz kesik kesikti. Bir an nefes alıyor. Sonra tekrar kavuşuyorduk. Sanki yıllardır aç kalmış gibiydik birbirimize. Titreyen eller, karışan saçlar, hızlanan nefesler. İç içe geçtik. Birbirimizi bulduk. Sanki yalnızca tenlerimiz değil, ruhlarımız da birbirine dolanmıştı. Ömer beni nazikçe kulübenin duvarına yasladı. Göğsüme yaslanmıştı.
Nefeslerimiz birbirine karışıyordu. Parmak uçlarımda sıcaklığını hissediyordum. Aramızda kalan son mesafelerde eriyip gitti. İşte o an. Hiçbir şey düşünemedim. Ne kocamı, ne günahı, ne yasakları. Sadece Ömer'in teni vardı. Sadece ikimizin o karanlıkta birbirimize karışan halleri. Ne kadar sürdü bilmiyorum. Zamanın bir anlamı yoktu o an. Sonra, ikimiz de, sanki aynı anda, gerçeklikle yüzleştik. Birbirimizden biraz uzaklaştık. Ama elimiz elimizde kaldı. Göz göze geldik. İçimizde hem suçluluk, hem de anlatılamaz bir mutluluk vardı. Sanki dünyanın en büyük sırrını paylaşmıştık. Ve bu sırrı ikimizden başka kimse bilmeyecekti. O gece odama dönerken, dudaklarımda onun sıcaklığını, vücudumda onun izini, kalbimde sonsuz bir pişmanlığı taşıyordum. Biliyorum, yanlıştı. Ama o gece biz sadece kendimizdik. Ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Bu hikaye seni de derinden etkilediyse, düşüncelerini yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Sen olsaydın ne yapardın? Ve daha fazla gizli kalmış, yasaklı hikaye için kanalımda seni bekleyen diğer videolara göz atabilirsin. Birlikte daha nice sırları keşfedelim.